Güvenlik takoz kilidinin ayarlanmasını bugün size göstereceğim. İlk aşamada e, King Pim kilitlerini e, tekerleğin iki uç noktası olarak kabul ediyoruz. Daha sonra tır takoz kilidini belirlediğimiz uç noktalara göre ayarlamak için ayar vidasını gevşetiyoruz. Daha sonra ayar vidasını gevşettikten sonra şu parçanın hareket edebilir hale geldiğini görüyoruz. En son noktaya getirerek tekrar deviriyoruz. Hizayı almak için lastiğe dayayıp <clears throat> diğerini de lastiğe dayıyoruz. Ardından hizamızı aldıktan sonra hareket etmemesi adına iki parçayı bir kere de tutup geriye doğru çekiyoruz. Tekrar deviriyoruz. Daha sonra ayar vidamızı tekrardan sıkıyoruz. Daha sonra tekrardan deviriyoruz. Kilidimizi açıyoruz ve mandalımızı gevşetiyoruz. Ardından lastiği oturduk, oturttuktan sonra mandalımızı kapatıyoruz ve kilidimizi kilitliyoruz. Ayarlama işlemi tamamlanmıştır.